Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hayvanlarımız akşam yemlerini yedi. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada gebe koyunlarımız var. İçlerine biraz kuzu topladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu da kuzu. Şunlar da kuzu. Şu sarı boyalılar koyun. Burada beslemeli koyunlarımız. Şu diğer taraftaki yine adaklı koyunlarımız. Orada kuzularımız var. Bunlar besiye aldığımız kuzular. Koyunlar. Arkadaşlar bunların da bakımlarını yaptık. Bakın eskisi kadar ses yapmıyor artık. Melemiyor. Niye? Şimdi bunları ilk getirdiğimizde biz kaba yem ağırlıklı bakıyorduk. Kaba yem ağırlıklı baktığımız için yani bunlara ne kadar da yem döksek hayvanın ister istemez işkembesi yani büyük olduğu için mal doymuyor yani. Ama ne oldu? Bunların zamanla yemini arttırdık. Şu an 1,5 kilo yaptık. 1,5 kilo yem girince hayvanın bir de yani hayvan yıllardır yayılmış bu hayvan yani. Otlamış meralarda. Şimdi kesif yemini 1,5 kilo yapınca besi yemini, arpayı, hayvanın artık eski bağırması falan kalmadı yani hamdolsun. O da dikkatimi çekti. O yüzden bir video çekeyim dedim. Yani şu anda 1,5 kilo yaptık. Yani bu 1,5 kiloya yine 15 gün falan gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra bunların yemini yine aynı şeye toklu gibi 1.750, 1.800 yapacağım. Yani bunlar 2 kiloda yapsam arkadaşlar bunlara sade oluk yapmayı düşünmüyorum. Kaba yem ağırlıklı gideceğim inşallah. Bakacağım yani hayvanın durumuna. Belki 1 kilo 800 ile giderim. Belki 2 kilo ile giderim. Yani şimdi bu şekilde dişi koyun alan arkadaşlarımız var Osmaniye'de. Yani bizim gibi yapan çok samimi olduğumuz çok ahır var. Bizim eniştenin de aynı şekilde koyunları var. O da aldı 350-400 tane. Yani akıllı olup koyan arkadaşlarımız var. Yani 2 kilo 200, 2 kilo 300 gram yiyormuş yani. Ama ben o şekilde gitmiyorum. Ben karışık yem gidiyorum. Oluk işine girmeyi düşünmüyorum bunlarda. Bir bu şekilde bir deneme yapacağım. Bakalım yani sonuç alırsak kesimde zaten sonuçta bu malların hepsi aynı dönem kesilecek Allah'ın izniyle. Yani aramızda bir 10 gün 15 gün anca fark olur. O da kesimde ne olur? Mezbaneye kesiyoruz. Adam diyecek mesela şunu 300 koyununu kestik. Seninkini bir hafta 10 gün sonra keselim. O şekilde. Yani orada hangi sistem işe yarıyorsa o sistemi de paylaşırım arkadaşlar size yarın bir gün. Derim yani şu şekilde ben besledim. Bu şekil oldu. Diğer arkadaşlarımız besledi. Bu şekil oldu. Yani hemen hemen hepimizin malı doğu koyunu zaten. Yani Bitlis'in, Van'ın, Iğdır'ın, buranın koyunları yani. Bölge hemen hemen aynı. Bakacağız. Hangi koyun daha verimliyse, hangi besi daha verimliyse o sistem iyi.
Şimdi burada da arkadaşlar toplamış olduğum kangal kuzularım var. Şimdi onları besi yapıyoruz. Bunların da kırkımlarını falan yaptık. Az önce de haplarını attım bunların. Şöyle gördüğünüz gibi. Deklomakslarını yaptım. Haplarını attım. Artık yani bunlar ne kaldı? Çelermelerine gireceğim. İşte çiçek aşılarına gireceğim. Bu şekilde aşılarına gireceğiz. Yani bunları da karışık gruplardan aldık. 9.5, 10.700, 11.700 malına göre öyle değişir. Alıyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar, yani bir hesaba gireceğiz. Yani biraz merinos kuzu toplamayı düşünüyorum. Bakalım olursa olacak, olmasa da yine yani bazı abilerimiz diyor yani besiye mal koy diyor, daha iyi diyor. Besler kesersin diyor. Şimdi o da bir taraftan düşündüğümüz bir iş, mantıklı bir iş. Yani burayı tekrardan dolduracağım. Şurayı biraz daha daraltıp buraya 120-130 kuzu daha koymayı düşünüyorum. Yani içerideki morlar kesilirse mesela onlardan bir 45 gün sonra falan da bu mal hazır olur. Bu malı da o dönemde kesmeyi planlıyorum yani. O şekilde bir düşüncem var. Bakalım nasıl olacak. Yani bunları da kırptırdık. Bakın şöyle içinde üşüyor. Bir de hapını da attık hayvanın. Hap etkisini göstermeye başladı yani. Bakın şu şekilde. Ama bilmiyoruz, bakacağız. Hava artık akşamları soğuk, gündüzleri sıcak. Yani şu kuzuların da yani bir 4-5 güne daha tüylerini tam dizer. 4-5 gün sonra tam olur bunlar. Koyunlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Yani yemlerini yiyor. Hayvanlar kendini yavaş yavaş toplamaya başladı. Yani içlerinde sıkıntılı koyunumuz yok mu? Var. Yani sıkıntılı derken şöyle sıkıntılı. Hasta olarak demiyorum. Hasta olarak mesela bazıları bir yeme giriyor. Mesela 2 gün yeme girmiyor. Bu tarzda koyunlarımız mevcuttu. Onları Allah'ın izniyle innesini ilacını yaptık. Bakın bir tanesi şurada kırmızı sırtı boyalı, boynuzlu koyun. Bunları devamlı işaretliyoruz. Bunları sabah akşam takip ediyoruz. Bakayım yani 4-5 tane olacak. Gözüme denk gelirse. Bazısı ateşi düşmüyor. Onlardan mesela bazılarının tek kulağının uçlarını kesiyorum, kanatıyorum. Ateşini biraz rahatlasın. Ateş düşürücü vuruyorum ama bakın. Ateş düşürücü vurmadan işlem yapmıyorum. Yani bakıyorum koyun 3 gün 4 gün ateşi düşmüyor. Devamlı rahatsız oluyor. O koyunları o şekilde ilaçlıyorum yani. Şey kulaklarını kesiyorum 3 gün 4 gün ateşi düşmeyenin. O koyunları da düzene soktuk. Şu an yeme girmeyen öyle sıkıntılı bir koyunum yok. Koyunlarım genel olarak hepsi yemini yiyor. Şöyle içine girelim.
Yani hayvan rahatsızsa, yemden çekiliyorsa arkadaşlar onu boyayıp en az 2 gün 3 gün tedavisini yapıyoruz yani. Bakın bir tane burada var. Sırtını boyamışız. Hayvan bakın gevişini getiriyor. Sonra bakın iki tane burada var. Bakın sırtları kırmızı boyalı. Bunlar takipteki koyunlarımız. Mesela şu beri taraftaki koyun kendini kaşıyan koyun. Bakın kulağının ucunu kestim görüyorsunuz. Kulağın birinin ucu yok. Bu koyun mesela yani 4-5 gündür rahatsızdı. Yani yemi gidiyor, kokluyor, yemiyor. Buna ne yaptık biz arkadaşlar? Antibiyotik flörken yaptım yani. Ateş düşürücü yaptım. Baktım yine yemiyor. Acaba midesinde hazımsızlık mı vardır diye soda döktüm arkadaşlar. Ondan sonra tekrar ertesi gün yine ateş düşürücüsünü falan yaptım. Baktım ateşi düşmüyor hayvanın. Yine yemeği yemiyor yani. Koklama falan yapıyor. Kulağını kestim arkadaşlar bu hayvanın. Kulağını bakın bir taraf, beri taraftaki kulağını kestim. Kanını akıttım yani. Kulağına vurduk tek çubukla. Ondan sonra tekrardan yine aynı şekilde ateş düşürücü B12 girdim bu sefer. Kulağını da kestikten sonra hayvan hamdolsun yavaş yavaş geri kendini topluyor. Bakın karnı karnına geçmişti yani, ölür dedim yani bu koyunu. Yani etli bir hayvan da değil ki kesip kasaba götüreyim. Çünkü ben bu koyunu kessem bunun eti para etmez yani, çöp. O yüzden bazı şeyler denedik. Hamdolsun tuttu. Koyun iyi yani, fena değil. Kendine geldi yani şu an, şükürler olsun. Yani bu şekilde de tedavi ettiğim koyun yani. Mesela şu geviş getiren koyun var mesela şurada bakın. Zayıf koyun. O koyun da bir rahatsız koyunlarımızdan bir tanesiydi. Zaten sırtlarını boyuyoruz o şekilde. Çünkü bunları takip etmemiz lazım. Şimdi inneyi, şu koyuna inne vuruyoruz mesela. Bıraktığımız zaman mesela buna benzeyen burada da koyun var mesela. Bakın. Çoğu birbirine benziyor. Hangi koyun olduğunu tespit edemezsek, yani ilacını kaçırırsak sıkıntı olur. O yüzden boyuyoruz. Yani en az 2 gün tedavi etmemiz lazım. Yeri geliyor bazı hayvanları 3 gün tedavi ediyoruz arkadaşlar. 4 gün tedavi ediyoruz. Bir hafta tedavi ettiğimiz koyun var. Yani bunun içine gerçekten ilk geldiğinde bazı koyun hiç yemi bilmiyor. Yani bir hafta yem yemeyen koyun oluyor yani. Ama ölmüyor Allah'a şükürler olsun yani. Bir hafta yem yemiyor hayvan. Ondan sonra tekrardan açılıyor yani koyun. Anlamıyorum. Mesela o tarz hayvanlara da iştah açıcı, misal tiksinme olursa Berovit vuruyorum arkadaşlar. Berovit iştahı açar. Aklınızda olsun. Yani bu koyuna uygulamadan Berovit. Berovit falan vurmadım. İşte flörken ateş düşürücü. Bir de B12 girdim işte son posta dozda.
Çünkü florkemi üst üste falan antibiyotik çok girmek istemiyorum yani hayvanda çok sıkıntı olursa. Yani aşırı sıkıntı olursa mecbursam giriyorum yani artık antibiyotikle bir tedavi etmemiz lazım. Bakın bir tane şurada var. Bakın koyun tedavi etmişiz. Nasıl maşallah şu sarıbaş koyun bakayım. Kaçma koyun. Bakın. Sırtını görüyorsunuz, boyamışız. Bakın bu koyun da rahatsız koyunlardan biri. Bakın kendini toplamış yani. Geri toplar. Yani şöyle güçsüz koyunlar var. Bunlara ekstradan tedavi edebilirsiniz arkadaşlar. Misal ama yemeleri güzel. Bakın şu küçük koyun. Biraz öbürlerine göre zayıf oluyor ama bakın maşallah yeri alıyor yani. Bakın. Yerden yem topluyor. Yemeleri güzel. Bakın. Bakın şu kelebek arkadaşlar. Şu koyunda bakın kelebek. Şimdi bunları tekrardan haplayacağız. Bakın boğazın altındaki şişliği görüyorsunuz. Bakın şu zayıf koyun. Bakın o kelebek. Bunlara bir daha hap gireceğiz arkadaşlar. Şimdi size video çekerken gördüm. Boğazının altı şişmiş. O kelebek arkadaşlar. Bunların da illa kelebek oluyor. Çünkü sulak alan yayılıyorlar. Sulak alanın kenarını yayılıyorlar. Kelebek oluyor. Ona yani en azından bunların hepsine bir 10-15 gün sonra atacağım da o koyunu gördüm. Şimdi ona mesela yarın bir daha hap atarım yani. Rabenzol atıyorsunuz arkadaşlar kelebekte. Rabenzol. Kelebek şeyinde rabenzol çalışıyor. Güzel çalışıyor. Bunu da buradan belirteyim. Rabenzol hap. Kelebekte. 2 tane atıyorsunuz arkadaşlar. Hatta 2 tane atıyorsunuz. 3-4 gün sonra tekrardan yapabilirsiniz. Ama bunların hapını ben geçen hafta attım. Şimdi bir daha buna ben hap atacağım. Rabenzol varsa rabenzol atarım. Yoksa benzeri haplar var. Onlardan atarım yani. Şurada bir koyunumun gözüne boynuzu gitmişti. Onu kestim. Şu boynuzlu koyun. Ona tedavisini yaptık. Kafası havada bakın arkadaşlar. Boynuzlu, kafası beyaz. Bakın gözüne artık boynuzu iyice girmişti. Kestik yani, onun boynuzunu da kestik. Boynuz kesme teliyle. Koyunların bu şekilde arkadaşlar. Gözünüz görüyor yani. Ufak da olsa bir değişim var mı yok mu bilmiyorum. Besi koyunlarımız yani şükürler olsun çalışmaya başladı. Yemi arttıkça hayvan biraz değişime gidiyor. Güzel. Kesif yemi arttıkça hayvanın sesi kesiliyor. Görüyorsunuz. Mesela geçen gün morun videosunu çekiyordum. Bundan önceki videoya bakabilirsiniz. Koyunların sesi o videoya geliyordu yani. Hani demiştim ya, kuzu besisindeki altın kural, 4 altın kural diye video attım. Bundan önceki video arkadaşlar. Mesela ona bakabilirsiniz. Onda bu koyunların sesi geliyor yani. Yemini arttırdıkça hayvanın sesi kesiliyor.
Kaba yem değil bakın bahsettiğim kesif yem. Kesif yemi arttırdıkça hayvan şey olur. Şimdi bunun kesif yemini ben şimdi bu şekilde gideceğim bir müddet. 1.800 yaparım. 1.800'de bakacağım. Ona göre yani 2 kilo maksimum veririm bu koyunlara ben. 2 kilonun üstüne çıkmayı düşünmüyorum. Karışık yem yesin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın iki tane daha şurada maskotum var. Bu kuzuları yeni aldım. Erkek kuzular var. Bunlar dişi. Dişilerini şu diğer tarafaki gebe koyunların içine ayırdım. Buraya erkekleri ayırdım. Bu iki tane de kaçıyor işte aralarda buraya giriyor. Burada yemiyor. Dışarıdaki yem var bizim, orada yemiyor. Bu şekilde burada da geziyor yani hayvanlar. Ellemiyorum yani şimdilik dursunlar. Yesin içsin gelsinler. Biraz daha büyüsün de bunları kapatacağım yani. Şu an nasıl rahat ediyorlarsa o şekilde. Koyunlarımız bu şekilde arkadaşlar. Dişi koyun beslemeye devam ediyoruz. İşimiz besi. Altında uçtu gitti. Biz altın alamıyoruz yani. Bizim işimiz bu. Ya alırız da yani. Bu işleri bazılarının yapması lazım arkadaşlar. Şimdi altın para etmezken de biz bu işi yapıyoruz. Altın para dese biz yine bu işi yapıyoruz. Ben bunu devamlı söylüyorum arkadaşlar. Yani bizim dolarla altınla faiz işimiz yok hamdolsun. İşimiz bu. Yani malcının %80'i öyledir yani. Adam batsa bir yerden para bulsa, kumarbaz nasıl bir yerden para bulup da direktmen kumar oynuyor. Hayvancı da bir yerden para bulsa gerçekten hayvancılık için uğraşır. Yani çevrenizde o şekilde insanlar vardır yani hayvancılık yapan. Ya hayvancılıkla uğraşan insan bilmiyorum peygamber mesleği olduğundan mı ne? Bu şekilde oluyor yani genelde. Neye olursa yani gözünü bunda açmış, bunu da kapatır yani. Yani özellikle küçük başçı yani büyük başçı da öyledir de küçük başçı adam vazgeçemez yani. Koyun sevgisi farklı bir şeydir. Koyuncu adam işi gücü koyundur yani. Batsa da bu koyunu yapar, çıksa da bu koyunu yapar. Başka hiçbir şey yapmaz. Bakın ben bu videolar 4 yıldır falan atıyorum. Yani hiç şu ahırda kurban geçiyor mesela bir ay ahırı temizletmek için ahır boş duruyor. Yine duramıyoruz yani ya. Duramıyoruz, sıkılıyorum. Gelip burayı bekliyorum. Eşime yeri geliyor kavga ediyorum. Yani senin boş ahırın neyini bekliyorsun diyor. Yani bu kokuya alışmışız yani. İlla her gün gireceğiz yani. Biz takım elbise de giysek bunun içine giriyoruz. Koyuncu bu şekilde yani. Biz büyük başta yapıyoruz ama ister istemez içimiz hep koyunda yani. Belki bu işte gözümüzü açtığımızdandır. Büyük bahçe de aynı kendine göre öyledir yani. Yani bakın akşam olmuş, karanlık çökmüş, herkes evine gitmiş, çoban gitmiş, o gitmiş. Biz daha koyunun içindeyiz. Diyeceğimiz bu. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bir beğeninizi, bir like'ınızı alayım. Yorum yani sorunuz varsa sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.